Selamlar arkadaşlar, ben karşınızda Dem. Bugün arkadaşlar harika bir video ile geldik. Bu videoda P U B G Vale'nin kanalındayız.
İşte bu.
Bu kez güzel bir rush videosu. Adamın hesabı da güzelce full. Adam da güzel oynuyor yani, birinci şahsa falan böyle çeviriyor, vuruyor.
Reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Zaten görür bak arkadaşlar, ben size hep söylüyorum, ben burayı kadar izlemişim yani bir dakikasını. Bir dakikaya kalmış, ben gördüm adam çok harika oynuyor. Direkt geri sardım videoya.
Tabii efendim.
Bu videonu beğenirseniz like ve abone de unutmayın. Direkt çok uzatmıyoruz çünkü direkt ben heyecanlı bekliyorum videoya geçmek için. Siz de beklediğinizi biliyorum. Direkt videoya geçiyoruz. Hadi let's go. Tamamdır, geldik. Adamın girişi böyle selam vermeyle geçti. Öyle arabayasıyla modumuzu atlıyor. Levik mi? Yok, Erangel. Hadi. Adam like ve abonesini de istiyor. Size altmış biliyorsunuz. Adam birinci şahıs mı oynuyor yoksa? Ha, birinci ş- Oy.
Güzel, bayağı gelen var.
Beleşten kill, beleşten kill. Oha, güzel atlayış bayılma. Harika buraya kadar.
Son geliyor.
Adamın hesabı da çok güzel full. Hem de oynayışı da güzel. Böyle yakın mesafe fightlarını birinci şahsa falan alıyor. Yani harika ya. Mob ben bilmedim bu mobil mi?
Güzel oynuyor.
Ya zaten mobil bence. Mobil mi? Mobil. Zaten tuşları koymasından belli. Tamam. Kaç kill buraya kadar? üç. Güzel. Güzel de başladı.
Bildiğiniz tablet. Tablet gibi.
Tablete benziyor. Evet, ben de zaten onu demek istedim. Çünkü tuşlar çok aşağıda. Ama mesela bazı tablet oyuncular böyle e, bir şey tuşlar falan koyuyorlar. Bu, bu da koyabilir mesela.
Abi ben anlamadım.
Yine ben bilmiyorum. Çünkü çok hızlı hareket ediyor.
Bilgisayar ama mouse keyboard ama alıyor.
Evet. Bence öyle.
Anlıyorum.
Bir tane de izledik benim kanalım.
Oy.
O da öyle yapıyordu.
O da öldü.
İsmini hatırlamıyorum. Hatırlasam söylerim.
Adam adam öldü, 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 öldü. Öldü.
Adam öldü amına koy.
Öldü, öldü. Oha. Adam <laughs> adam şans getirdi yani böyle. yedi kill yaptı ya, ne hızlı.
Yani
O nereye tarıyorsun ya sen öyle? Orada adam mı var? Ya bu neyi tarıyor? Orada adam mı var?
Bilmiyorum.
Hadi bir yukarıya çıktı bir daha da. Adam bulmaya bence gidiyor. Adamları zaten ses verdi. Gitseydi onlara doğru giderdi. Ama zaten onlar bunu biliyor. Onun için arkaya toplamaya gidiyor.
Ama güzel kullanıyor.
Evet.
Mızrağı.
Hadi bakayım. Ee, burada adam mı var ya bu kadar cover'dan falan yapmaya gidiyor.
Güzel bomba.
Yeni molotov.
Yok, mouse keyboard bağlamamış.
Ama bunun ne?
Bu kendi elleriyle oynuyor. Normal oynuyor.
O da olabilir.
Mantığından söyledim. Gözle attı.
Ee,
Bağlasaydı gözle atamazdı.
zaten mobilde gözde atmak oluyor. Ee, emülatörde olmuyor. Tuşa falan alaka.
Bazen bazıları tablete şey mouse keyboard bağlıyor. O yüzden söyledim.
Hmm. Hadi. yedi kill. Bir tane kill de alır.
Ya P U B G de öyle yapıyordu.
Buraya kadar güzel gelmiş. Oyun sonuna kadar bir kırk falan yapıştırır yani. Oha güzel.
Güzel.
Ama akıl oyunu yapıyor. Ben böyle akıl oyunu yapanları zaten çok istiyorum video yapmaya zaten. Zaten ben bir dakikasını gördüğüm zaman adam belli oldu yani. Çok güzel oyuncu olduğunu. Tamam. Bak ayak.
Ve bu karşıdaki rakipler de sağlam.
Onun ayak sesi bana bana çok güzel geldi. Bak mobilden bence çok ayak sesi güzel geliyor ta emülatöre. Bana çok bana öyle geliyor ama. Mesela ben mobilde geçtiğim zaman oynamaya ayak sesi bana çok güzel geliyor. Ama emülatörde öyle değil.
Emülatör değil de bir tık
Hadi. Oha.
gibi ya.
Güzel. Ama baskın bak baygın yaptığı zaman durmuyor yerinde. Mesela çok zaman harcamıyor. Burası da çok güzel. on bir kill yaptı. beş kill kaldı yani modda da. beş kişi kaldı modda. Zaten biri de baygındı. Şimdi üç kaldı. Yine oldu. Kancar vurdu.
Ya çok sol sağ yapıyor ya. Başım döndü.
Ya hareket etmese zaten pusucudan yer.
Adam çok hareketli.
Onun için çok hareket ediyor bence. Ay solunda adam var. Bak çok güzel ses ses geliyor ya mobilden, görüyor musun? Şimdi dört kişi oldular. Sıkıntı. Bunu al.
Yüz yani damage çok az yedi. Yani o kadar o öbürü taradı da yüz yirmi F P S'in avantajını kazandı. Botmuş. O şansa bak. Ama sonuna kadar elini çekmedi. Ya emin miydi o bot olduğunu? Harika. Aç.
Bak akıl oyunları benim çok iyi ya. Ben bunu bayağı beğendim akıl oyunlarını falan.
Oy.
Harbiden muazzam adam ya.
Çok rahat oynuyor ya. Sanki mesela nasıl söyleyeyim sana? Böyle turnuvada mesela kaç defa adam gitmiş. Bunlar mesela burada oynamak bilesini mesela normal yani kolay geliyor bile. Bak bak bak.
Değil mi?
Güzel, çok harika ses alıyor. Çok harika ses alıyor.
Arkadaşını kaldırmış.
Çok birinci şahsa çeviriyor ya. Bu yormuyor mu onu? Adamı ya so sağ.
Bilmiyorum. Alışmış bence.
Çok bomba kullanıyor ya, yeter ya. Bir çatış. O adam iskarı da çıkartmış gör.
Fullemiş birisi.
O hala baygını uyandırmamış. Ben uyan ya uyandırmış mıydı?
Baydı ya. Bombayla baydı birisi.
Yine mi baydı?
Aynen.
on beş kill. Buraya kadar harika. İki kişi kaldı modda. Onları da alırsa yani bitti gitti. Hep bombayla oynuyor. Adam bomba manyağı ya.
Güzel. Zaten oyun. Mantıklı oynuyor.
Çok mantıklı oynuyor. Yani oyun mesela ben bununla oyuna girerim yani. Çok risk atmaz yani oyunlar falan.
Oyunu kazandırır.
on yedi kill. Güzel. Güzel kill de çıktı oradan.
Aha. Sıkıyorlar buna.
Ne? Ölüyor mu yoksa? Bak videonun sonlarında yani.
Yapma. Kötü olur.
Ya.
Kötü olur.
Burada ölüyor ben.
Yapma. Bak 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 bak. Bak. Şanssızlığa
Yani ölürse de yani direkt yine söyleyeyim, böyle söyleyeyim size, çok güzel video olurdu yani sonuna kadar kalsaydı.
bak. Bitirmeye oynadı bak.
Ben olsaydım yani çok tilt olurdum. on yedi kill vur. Sonra gel boşu boşuna öl. Ya salın adam dursun ya.
Belki adam bayağı uğraşmış o yüzden. Yani böyle one man squad çekenler bilir. Ya adam bayağı uğraşmış.
Harbi yani bak.
Video çıkartamayınca mecbur bunu atmış. Ama güzel oynamış. Helal olsun.
Çok mesela bak bakarsan zaten bir iki tane bot vurdu. Diğerleri hepsi enemiydi.
Aynen. Güzel. K D falan yüksek. Güzel oynamış.
Ben de sağlam karşısındaki de.
Yani çok harika ya. Adam üzüldüm ya adama. Bu. Ama güzel olmuş. Ben çok sevdim. Çok harika da oynadı.
Aynen, ben de beğendim. Oynayışı güzel.
Burası ne? Adamlara bakıyor. Nasıl yediğine. He ya.
Oo, beş iki K D'si var bunun.
Ya adam buradan gelmiş, dürbünü açmış, sonra vurmuş.
Vallahi başla.
Sadece bu. Adam on yedi kill moddan çıksın, sonra gelsin biri sadece dürbün açmakla adam vursun. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar geldiniz, bizi izlediniz, çok sevindirdiniz yani beni. Bu ya senin de eline sağlık, bizimle eşlik ettiğin için.
Bir şey değildi. Güzel videoydu.
Harbi ben çok sevdim ama üzüldüm adama. Ya adam o kadar çalıştı, sonra on yedi kille boşu boşuna biri dürbün açtı, onu vurdu, boşu boşuna da öldü yani. Hiç böyle olmasaydı çok iyi olurdu. Arkadaşlar geldiniz buraya kadar, o videonun sonuna kadar baktınız. Like atmadıysanız bir like ve abone de olmadıysanız bir abone olursanız çok sevinirim. Gelecek videolara kadar şimdilik bay bay.